Paris iki bin yirmi dört Olimpiyatlarının değerlendirmesi böyle ufaktan branşlara gire gire yaptık ama ya bitmez gerçi Hamit abi. Seçim öncesi şimdi bütçeler çok konuşulacak gibi geliyor.
Hı hı, evet.
Biliyorsun seçime doğru gidiyoruz. Paralimpik olimpiyatları bittikten sonra seçim süreci zaten şu anda da girdi de şu anda bir sessizlik aslında.
Evet.
Fırtına öncesi sessizlik yaşıyoruz. Ee, bunun üzerine bütçelerle ilgili ve sponsorluklar üzerine e, güzel bir değerlendirme yapacağız. Hamit abi de bir notlar tutmuş.
Evet.
Ee, özellikle e, yani kaç yıldır özerklik oldu artık ama kendi içlerinde de galiba özerkliği çok benimseyememiş federasyonlar olsa gerek ki hiç sponsor neredeyse yok. Hep devlet.
Doğru. Genel bir e, şeye temas edeceğim ben burada.
Hı hı.
Bütçe meselesi.
Evet.
Şimdi federasyonlarımız biliyorsun özerk. Fakat e, bütçe olarak devlete göbekten bağlılar. Bütçeyi devlet veriyor.
Devlet veriyor.
E, burada federasyonların yapması gereken, dolayısıyla devlet bütçeyi verdiği için kardeşim diyor ben sana bu parayı veriyorum diyor. Bu parayı nasıl kullanacaksın? Buna da bakacağım ben diyor. Bunu da denetleyeceğim ben diyor. Şimdi e bu sefer federasyonların özerkliği ortadan kalkıyor. Federasyonların tam anlamıyla özerk olabilmesi için kendi yağında kavruluyor olması lazım.
Zaten çıkış öyleydi ya.
Tabii ki.
Daha
Yani kendi kaynaklarını kendilerinin yaratması lazım. Bu da nasıl olacak? Kalkıp ticarethane açacak halleri yok.
tabii.
Ya da sağdan soldan arazi alıp e, emlak zengini federasyon olup kiraya verip bilmem ne yapacak halleri yok. Sponsor bulacaklar. Artık yavaş yavaş e, sponsorlar olimpik branşların içine de girmeye başladılar. Yani başa, özellikle burada şey çok etkili oldu. Bunu söyleyebilirim. Mete Gazoz'un e, Tokyo'da almış olduğu bireysel başarısı bunda çok etkili oldu.
Bireysel. Doğru. Çünkü yanlış hatırlamıyor musun? Beni düzelt, hafızama yanılmayayım. Ee, basketbol ilk özerk e, federasyonlardan biriydi.
Federasyonlardan bir tanesi.
Oranın çok ünlü bir banka e, biliyorsunuz ona sponsor oldu.
Evet, evet.
Ondan sonra zaten bir açılım olmaya başladı takım sporlarında. Ama bireysel anlamda dediğin gibi
Şimdi, şimdi burada e, federasyonlar bütçeyi alıyorlar devletten. Gördüğüm kadarıyla, yani şuradaki çıkarmış olduğum tabloya göre hepsi kulağının üstüne yatıyor.
hı hı.
Yan gelip yatıyorlar. Şimdi burada ben bir şey vereceğim.
Hı hı.
Somut konuşacağım yani.
Hı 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 hı.
Bunlar şeye, kamuya açık şeylerdir. Yani internet sitelerine girdiği, federasyonun internet hepsi, hepsi vardır.
Tabii federasyonların altında aynen öyle. Ana sponsorlar, yan sponsor hepsi vardı.
Hepsi, hepsi vardır. Şimdi burada ben sadece şeyleri aldım. Bizim e, olimpik branşlarda madalya aldığımız on tane branşımız var.
Madalya aldınız.
Atıcılıkla on oldu.
Almadıklarımızı da alsaydın Hamit abi.
Tabii
Onlar, onlarda da kim bilir neler çıkardın.
şimdi on, onların zaten yok. Yani on tane varsa satrançta falan vardır. Bak, bakmadım.
Tenisin falan da vardır.
Tenise baktım. Tenis facia.
Ha, facia değil mi?
Facia. Evet. Ee, on tane madalya aldığımız on tane branşın tablosuna baktım. Sponsorluk tablosuna baktım.
Hı hı.
Burada voleybol almış başını gidiyor. Bu da zaten başarıyla orantılı bir durum yani.
Orantılı tabii.
Ee, yirmi yedi sponsoru var.
on iki dev adam meselesiyle neredeyse aynı.
Evet. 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 yirmi yedi sponsoru var voleybolun ve bu artan başarılarda bu sponsorların da mutlaka çok çok büyük etkisi var. Şimdi burada sadece devletin verdiği bütçeyle yetinmeyip Voleybol Federasyonu kendilerine kaynak yaratmışlar ve bunun da meyvelerini topluyorlar işte.
Evet. Topluyorlar.
Gittikleri her yerde başarılı oluyorlar.
Evet.
Sultanlar dünya sıralamasında bir numaraya çıkıyor. Niye olimpiyat şampiyonu olamadılar diye hayıflanıyoruz. Yani yirmi yedi sponsor bulmuş. Güreş Federasyonu'nun atasporumuz Güreş Federasyonu devletten de en yüksek bütçeyi alan Güreş Federasyonu'dur.
Hı hı.
Bütün branşlar arasında, olimpik branşlar arasında futbolu şeyi saymıyorum, basketbolu.
Hı hı. Hı hı. Takım sporlarını.
Tabii, tabii takım sporlarını saymıyorum. Ee, dört tane sponsoru var güreşin. Yeterli mi? Bir de bunu şunu da ekleyeyim. Bu sponsorlukların hemen hemen hepsinde Spor Toto mevcut.
Spor Toto'yu sayalım mı?
Spor Toto mevcut. Spor Toto zaten devlet kuruluşu.
Hamit abi. Aynen yani onu aynen Spor Toto çoğunda Spor Toto zaten.
Yine devletten alıyorsun. Bir. Bazılarında, bazılarında işte e, devlet bankası var sponsor.
Evet.
O da bir devlet kuruluşu.
O da devlet kuruluşu.
Yani sonuçta bu federasyonlar, ben şimdi vereyim, okçulukta beş tane var. Tabii orada da Spor Toto var mesela.
Spor Toto var. Hı hı hı.
Halter'de iki tane var.
Hı hı.
Naim Süleymanoğlu ve Halil Mutlu gibi dünya çapında sporcu çıkaran, Taner Sağır gibi, e, olimpiyatta ilk altın madalyamızı alan Nurcan Taylan gibi, alan kadın sporcu Nurcan Taylan gibi sporcuların yetiştiği halter branşında bizim iki tane sponsorumuz var.
Taylan gibi.
Biri Spor Toto, biri İddia. Yazıktır. Ayıptır yani.
İkisi de yani sonuçta devlet güdümlü yani.
Demek ki demek ki demek ki hiçbir şey hiçbir şey bu anlamda hiçbir şey.
Evet, hiçbir şey yapılmamış.
Şimdi şimdi devletten bütçe alıp bütçeyi devlet bana versin. E ben o koltukta ben de otururum. Ben de bu kadar yönetirim bu işi yani.
Aynen öyle.
Yani niye geliyorsun o zaman o koltuğa? Eğer bu spora kaynak yaratamayacaksan, bunu e, bir takım projeler geliştirip bu projelere sponsor bulamayacaksan niye geliyorsun o zaman?
Aynen. Diyeceksen o zaman aynen.
Neden seçiliyorsun? Neden o koltuğa oturuyorsun? Teniste ki dünyada en seyredilen spektaküler sporlardan bir tanesidir.
İnanılmaz. Ki sponsorla dönen
Ve bizde de çok sayıda tenis kortu her yere inşa ediliyor şimdi. Bütün ilçelerde bile var.
Hamit abi, tenisle ilgili bir şey söyle, söylemek istiyorum.
Spor Toto. Sadece Spor Toto.
Onunla ilgili bir şey söyleyebilir miyim? Tenis parayla dönüyor arkadaşlar. Parayla dönen, yani sporcunun ilk yüze girmesi için, eğer çok iyi bir sporcumuz yoksa ilk yüze girmesi için gidip bütün turnuvalarda A T P'nin yüzleri mi beş yüzlerine mi girecek artık, hepsine gidip bütün, biliyorsun Euro aldı başını gidiyor.
Evet. Evet.
Ee, Filipinlere mi gitmesi, Malezya'ya mı gitmesi gerekiyor? O kadar uzak yerlere, Çin'e gitmesi gerekiyor. Seyahat edip o turnuvalara katılıp puan alıp ilk yüze girmesi lazım. Tenisin böyle bir şeyi var. Bunu daha önce daha önce röportaj yaptım. Melis Sezer'di galiba, daha iki bin dokuzlardan yanlış hatırlamıyorsam. Ya dedi ki beni dedi ilk kez dedi yani tenisin maalesef böyle bir şey var. Sponsorsuz olmuyor. Benim oralara gitmem lazım. Sırf dedi bilet parasını alamadıkları için ben antrenörsüz gittim dedi. Tek başıma daha çocuğum dedi. Elime pasaportumu verdiler, biletimi verdiler. Sen bu turnuvaya gideceksin dediler ve ben gittim dedi. Yani e, tenisin böyle bir şeyi var. O yüzden sponsorsuz, parasız olmuyor tenis.
Olmaz tabii.
Yani
Yani bütün branşlar olmuyor. Tenis hiç olmaz.
hiç olmuyor yani.
Şimdi atıcılıkta gümüş aldık işte atıcılıkta takımda.
Bireysel anlamda da yani. Evet.
İki tane sponsorumuz var. Birisi Spor Toto. Şimdi
Çok güzel.
geliyorum. Tekvando en başarılı branşlarımızdan bir tanesi. Bir tane sponsoru var, Spor Toto. Boks bir tane sponsoru var, Spor Toto. Judo sıfır. Atletizm üç tane spor, üç tane şeyi var. Atletizm gibi ana spor. Üç tane sponsoru var.
Güzel.
Bir tanesi Spor Toto. Yüzme yedi tane var. Yüzme içlerinde iyilerden bir tanesi.
Yedi tane mi?
Jimnastiğin yedi tane, evet.
Ya şey devlet e, şey yok.
Spor Toto var burada da tabii.
Ha, spor toto var.
Jimnastik altı tane ana sponsoru var. altı tane de işbirliği yaptığı sponsorlar var.
Hı hı hı. Milli takımlar bazında doğru.
Tabii tabii. Yani burada da jimnastik iyi sayılabilir. Karate, işte karatenin de dört tane artık olimpik değil ama olimpiyat madalyası almış branşlarımızdan bir tanesi.
Hı hı hı. Ama
Bunlardan da bir tanesi Spor Toto, bir tanesi Türk Hava Yolları Devlet Kuruluşu. Diğerleri de sağlık sponsoru.
diğerleri de zaten
Diğerleri de sağlık sponsoru. İki tane, dört sponsoru söylüyorum.
ki Türk Hava Yolları sanırsam hepsini taşıyor neredeyse artık.
Tabii, tabii.
Olimpik sporcuların hepsini.
altmış üç federasyondan bahsediyoruz. altmış üç federasyondaki şey bu, tablo bu. Yani voleybolun dışında faciayız. Voleybol, yüzme, işte nispeten jimnastik, bunların dışında sponsorluk konusunda, sponsor bulma konusunda, kaynak yaratma konusunda federasyonlarımız çok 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 zayıf. Çok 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 zayıf.
Bireysel sporcular arasında belki vardır.
Yani bireysel sporcular arasında şimdi bir sporcu zaten bir sporcu zaten bazı T M O K mesela bunlara şey yapıyor.
Kendi evet.
Şimdi buradan şeye geleceğim ben. Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi'nin yirmi beş sponsoru var. Şimdi Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi e, yaratmış olduğu kaynakların zaten sporculara aktarıyor. Onlara işte malzeme, kamp vesaire gibi destekler sağlıyor. Yani bu da sporculara giyim sponsorları buluyorlar zaten.
Giyim sponsorları buluyorlar zaten.
Şimdi buradan şeye geleceğim ben. Ee, bir örnek vereceğim.
Hı hı.
Gerçekten içinde bulunduğum için ciddi bir örnek. Türkiye Paralimpik, Milli Paralimpik Komitesi. Ben Türkiye Milli Paralimpik Komitesi'nde, bu da kamuya açık olduğu için yani onların bir sırrını falan vermiyorum burada. Ee, Türkiye Milli Paralimpik Komitesi'nin Yönetim kurulu üyesiyim, yedek üyesiyim.
Hı hı hı. Hı hı.
Ee, aynı zamanda İletişim Kurulu Başkanıyım Paralimpik Komitesi'nin. İki sene önce rahmetli Yavuz Kocaömer'in vefatından sonra iki sene önce şey oldu, seçim oldu, kongre oldu. Kongrede e, Sayın Murat Aksu başkanlığa geldi. Murat Aksu başkanlığa geldiğinde Türkiye Milli Paralimpik Komitesi'nin global sponsoru var. Yani I P C'nin, Uluslararası Paralimpik Komitesi'nin sponsoru var.
Kend, evet anladım.
Ulusal federasyonları da sponsoru.
O sponsorluk yapıyor.
Toyota. Toyota firması şeyin, e, Japonya'nın. Onun dışında Türkiye Milli Paralimpik Komitesi'nin sponsoru yoktu. İki yıl içerisinde Murat Aksu ve yönetim kurulu sponsor sayısını evet, evet, evet bugün yaptılar iki sponsorla.
Çok sponsor. Aynen. Daha düne kadar bir sponsorla anlaşma yaptılar. Giyim sponsoru. Evet.
Pazar günü bir sponsorla daha yapacaklar.
Aynen. Ve büyük markalar bunlar.
İki yıl içerisinde, tabii büyük markalar hepsi, iki yıl içerisinde Türkiye Milli Paralimpik Komitesi'nin on altı tane sponsoru oldu.
Büyük markalar.
Önümüzdeki pazar günü itibariyle Türkiye Milli Paralimpik Komitesi'nin iki yıl içerisinde sıfır sponsordan on altı sponsor oldu.
Çok büyük başarı.
Bu Sayın Murat Aksu'nun ve yönetim yönetim kurulunun e, Halil Korkmaz sponsorluklarla sorumlu yönetim kurulu üyesi, ismini vereceğim onun da, e, ve diğer yönetim kurulu üyeleri ki ben kendimi saymıyorum.
Girişimleri. Hı hı hı.
Benim hiçbir katkım yok, zaten yedek üyeyim ben.
Hı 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 hı.
Bunların çok büyük bir başarısıdır. Yani ben burada örnek gösteriyorum Murat Aksu'yu. Göreve geldikten sonra iki yıl içerisinde başında bulunduğu kuruma, kuruluşa on altı sponsorluk kazandırdı.
Ve büyük sponsorlar.
Sadece devletin ve başka işte yerlerden gelen bütçelere bakmayarak e, kendi kaynaklarını kendileri yarattılar. Burada federasyonların da yapması gereken aslında budur işte bu.
Zaten özellikle bu değil mi zaten mantalite?
Yani bu da şimdi bu engelli sporuna geliyor bir de üstelik. Yani toplumda çok fazla bilinmeyen, çok fazla tanınmayan, hatta bazı çok pahalı olan, hatta bazı kesimler tarafından böyle e, yan gözle bakılan bir şeyden bahsediyoruz.
Evet, evet, evet. Malzemeleri çok pahalı olan
Spordan bahsediyoruz. Engelli sporlarından bahsediyoruz. Paralimpik sporlarından bahsediyoruz. Paralimpik nedir diye çık, sokaktaki yüz tane adama sor, sana cevap verecek iki kişi ya bulursun ya bulmazsın.
olmaz.
Yani böylesine bilinmeyen, toplum tarafından tam anlamıyla daha bilinmemiş, kavranmamış, öğrenilmemiş branşlardan, spor branşlarından bahsediyorum. Buraya on altı sponsor bulmuş. Zaten Türkiye Milli Paralimpik Komitesi de federasyonlara, sporculara e, çeşitli malzeme, işte e, maddi, manevi destekler veriyor.
Bu sponsorluklar dolaylı yollardan zaten şeye gidiyor, sporculara gidiyor, federasyonlara gidiyor. Şimdi burada federasyonların, tüm federasyonların yapması gereken işte budur. Yani devlet bana verdi parayı, ben bu parayı alayım, bu parayla ben bu çarkı çevireyim. Mümkün değil, çeviremezsin. Dünyanın hiçbir yerinde mümkün değil böyle bir şey. Çevirmeye, sadece onunla çevirmeye kalkarsan bu sefer
Hamit abi on yıl on beş yıl önceki yönetime geçiyoruz. Yani o dönemden bu zamana çok şey değişti.
tabii, tabii, tabii.
Sponsorsuz hiçbir şey yapamazsın ki. O dönemde de sporcular ağlıyordu. Sponsorsuz kalıyoruz, sponsorsuz hiçbir şey yapamayız. E tesisimiz yok dediler, tesisler geldi. E sponsorlukta da bireysel anlamda mücadele ediyorlar. E kulüp desteği alıyorlar. E federasyonların da kendini artık her şeyi devlete e, kendilerini kanalize etmektense kendi çarklarını döndürecek, kendine bütçe e, çıkaracak bir yöntem. Doğru söylüyorsun, sponsorluk. E, yani kaç yıl kaç yıl önce özerk oldular bir de yani.
Ya burada burada işte bak çok çok basit bir örneği voleybol. yirmi yedi sponsoru var voleybol. Resmi sitesine girip bak yirmi yedi tane sponsoru var voleybolu destekleyen. E voleybol buna mukabil işte hepsi at başı gidiyor bunlar yani.
Evet.
Başarılı oluyorsun, başarılı oldukça sponsor geliyor. Sponsor geldikçe başarını katlıyorsun.
Başarı.
Bu böyle zincirleme bir reaksiyon oluyor. At başı gidiyor, beraber gidiyor. Beraber yürüyor bu iş. Dolayısıyla burada tüm federasyonların yapması gereken devletin verdiği bütçeyle yetinmeyip biraz daha çalışıp, proje üretip yeni kaynaklar yaratmaları ve e, camialarını, branşlarını uluslararası düzeye getirmeleri.
Yani.
Beklenen budur, yapmaları gereken budur. E, fakat maalesef e, biz de bütçeyi alıyorlar. İşte nerede hep, hep yerimizde sayıyoruz.
Şey yerimizde sayıyoruz, onu demeye çalışıyorum.
Yani nerede nerede seyahat var onu kovalıyorlar. Yani birçok federasyonda kim gidecek, kim gitmeyecek. İşte bunların kavgasını yapıyorlar. İşte Guatemala'da yarışma oluyor. Bir bakmışım bizden kafile gitmiş Guatemala'ya.
Şey için yapıyorlar, bir de bunu da duyduğum var.
Ya
Sporcu mesela programı var. Program bellidir arkadaşlar. Zaten dünya turuna mı çıkacak? World Tour mu yapacak? Neyse işte branşı söylemek istemiyorum. Ee, çocuğun programı belli, gideceği yer belli. Yani federasyondan bir kişi çıkıp da senin programın bu, senin pasaportunu yolla, senin pasaportunu ayarlayalım demiyor. Çocuk turu ka- kaçırıyor.
evet.
Yani kendi ekip nerede ya? Bu federasyonun ekibi nerede yani? Bu çocuk sizi arayıp ya ben pasaportumu yollayayım, hani hizmet pasaportuyla gittikleri için belli bir sisteme gitmesi lazım, uçak bileti alınması lazım. Sporcunun uğraşması gerekmiyor ki. Bunda nasıl profesyonelleşeceksin? Sen bir tane sporcu yetiştiriyorsun. Sporcu çıkmış sana ilkleri başarıyor mesela. Atıyorum kayakla atlamada söyleyeceğim artık.
Evet.
Kayakla atlamada. Sporcuya, sporcu siz, yani federasyon peşinden koşan sporcu. Bu nasıl bir şey Hamit abi? Federasyonun peşine koşması lazım. Ya kardeşim sen yolla, senin programın bu. Sana bilet alalım. Seni oraya yollayalım, buraya yollayalım. Tura gitmen gerekiyor. E sporcu koşması gerekmiyor ki. Bize tam tersi sporcu uğraşıyor.
Evet, evet.
Pasaportunu bile e, gidiyor işte bir yerlerden alıyor. Ayağına bile getirmiyorlar. E, Nasıl profesyonelleşeceğiz ya da nasıl büyüyeceğiz bu şekilde?
Ya işte yapamayız. Yani burada e, sen böyle yaparsan, böyle e, bir atalet var zaten hepsinin üzerinde. E, sen böyle yaparsan işte yeter bana bu bütçe ya da e, yete yeter demiyor tabii hiçbirisi. Daha da çok istiyor. Şimdi devlet beş veriyor, beş veriyor, beş daha istiyor mesela.
Ama bunu ne için istiyor? Senin dediğin gibi seyahat için istiyor.
Yani seyahat, başka suistimaller, işte e, artık malzeme alımı vesaire bu gibi tedarikler nasıl sağlanıyor?
Tabii. Ya da şu ülkeyi göreyim, şu başkenti göreyim, değil mi?
Tabii, tabii. E, sen çivi olursan başında seni çakacak şey olur, çekiç olur muhakkak yani. Sen şimdi e, sadece devletin vermiş olduğu bütçeyle hareket edersen e, devlet de sana hesabını sorar. Haklıdır. Soracak tabii. Ben sana bu parayı veriyorum. Kardeşim nereye harcıyorsun sen bu?
Karşılık ne?
Tabii. Diyecek yani. Senin başında çekiç olacak, vuracak başına.
Yani denetim
Doğrudur yani. Yaptığı doğrudur. Tabii denetleyecek zaten. Ama burada işte burada e, bütün bunlar e, hepsi aynı şeyin parçası, aynı problemin parçası yani.
olması gereken.
Tam bir yapısal bir bozukluk var bizde spor konusunda.
Hamit abi nereden tutsak elimizde kalıyor.
Tabii e, bunu düzeltemediğimiz için federasyonlarımızın durumu bu. İşte e, diğer sporcularımız da bundan en çok etkilenen kesim oluyor. Bana kalırsa burada e, benim fikrim, görüşüm şudur.
Hı hı.
Burada en masum sporculardır. Bazı sporcular, bazı sporcuları şey yapıyorum, e, yani çok kötü, çok kötü, çok kötü mücadele eden, ahlaksız ve disiplinsiz, çok az sayıda ama bunlar.
Ahlaksız ve disiplin. Evet evet.
E, bunları bunları bir kenara koyuyorum. Burada en az suçlanacak olan sporculardır.
Kesinlikle.
Kolay bir şey değil. üç sene, dört sene e, sabah beşlerde altılarda kalkıp idman, ondan sonra geliyorsun bir öğle yemeği, öğle uykusu, ondan sonra tekrar idman, akşam yani tabii.
Hiç değil. Ve yemek yemek yemiyorsun. Hele o e, kilolu branşlarda biliyorsun. E, ben Buse Naz Çakıroğlu'ndan bir röportajında söylüyorum. Yani kilolu diyorsunuz ya, kilo işte beş yüz kilo gram nasıl vermiyorlar? O kadar zor ki o kiloları vermek.
Evet, evet.
Turnuva sonrası dediği ilk şey, en çok mutlu olduğum şey ne biliyor musunuz demişti. Yeme, her şeyi yiyebileceğim artık demişti.
İşte
Çünkü sezonu bitti, kapandı yani yaz sezonuna giriyorlar artık. En mutlu olduğum şey her şeyi yiyebilmekti. Yani bu kadar, ya düşünün bu kadar uzun zaman, yıllarca hatta altyapıdan düşündüğün zaman görmüyorlar, aynen öyle.
haftalarca tabii. Ha, haftalarca haftalarca ailelerinden uzak kalıyorlar. Çocukları var mesela, çocuklarından uzak kalıyorlar.
Ve, ve en son onlarda kalıyor.
Çok zorlu koşullarda, çok ağır koşullarda çalışıyorlar.
Aynen. Ve en son onlarda kalıyor.
Yani tabii.
Yani gidiyor, çıkıyorlar, tek başınalar. Antrenör artık kenarda mücadeleyi yapıyor. Orada ne oluyorsa kazanıyor ya da kaybediyor. Sonra da kaybettiğinde ya işte hemen ilk başta sporcuya bir şey vardır böyle. E, zerzeniş vardır ama aslında sporcu elinden geleni yapmıştır. Bunu şey için söylüyorum. Gerçekten çalışan, ahlaklı, hani ya olimpiyata geldim yeter bu kadar diyen değil yani. E, o kafa o kafa yapısıyla değil de gerçekten bunu isteyen sporcular için söylüyorum.
Evet, evet.
En masum olarak ki bazı şeyleri biz olimpiyat öncesi konuşmak istemiyorum. Çünkü sporcuların rencide edilmemesi lazım bu konuda. Hazırlanıyorlardır. O yüzden biz bazen her şeyi konuşmayız biliyorsun Hamit abi.
Tabii, tabii, tabii.
Kendi aramızda konuşuruz, biliriz, ederiz ama ya susarız. Çünkü bu rencide edilmesi ve kamuoyunun, yani kamuoyuna e, sporcuyu atmak çok yanlış bir şey. E, geride durmak en doğrusu dediğin gibi en kıymetli.
Doğru, doğru. Ya çok büyük, çok büyük, çok büyük fedakarlıklar yapıyorlar. Hem kendileri fedakarlık yapıyorlar, hem aileleri fedakarlık yapıyor, hem çevreleri fedakarlık, sosyal hayatları yok, hiçbir şeyleri yok bunların.
Aynen öyle. Zaten
Yani bunlar gece gündüz, gece gündüz çalışıyorlar.
olimpik sporcu için aile çok önemli değil mi ya?
İşte önemli tabii ki.
Bir olimpik bence en önemlisi o yani.
Tabii.
Bir olimpik sporcu yetiştirmek artı aile. Yani aile.
Şimdi Taha Akgül niye bıraktı? Şunu niye? Ya yirmi yıldır adam zaten bu işin içinde.
otuz üç yaşında.
Ya adam ne gençliğini yaşayabiliyor, ne çocukluğunu yaşayabiliyor, ne ergenliğini yaşayabiliyor.
Hiçbir şey.
Yani dolayısıyla çok çok ağır koşullarda, bütün branşlarda bu böyle yani. Çok çok ağır koşullarda antrenman yapıyorlar, çalışma yapıyorlar.
Aynen öyle. Kampa bir çıkıyorlar, bir daha görmek yok zaten.
Ondan sonra bir daha gör, bir daha görmek yok. E gidiyorlar orada yarışıyorlar. E sen şimdi onlara uygun koşulları, her bakımdan ama uygun koşulları hazırlamıyorsan burada en az suçlu bence sporculardır.
Kesinlikle. Yine Hamit abi biz <laughs> süreleri dolduruyoruz.
Evet.
Ee, ama gerçekten de sponsorluk olayı önemli. E, çünkü bence bu federasyon seçimleri öncesi bütçeler çok konuşulacak gibi geliyor bana.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, ama bu paylaştığında gerçekten hani özellik yanlış hatırlamıyorsam bilmem e, iki bin birlerde falan geldi. Yani yasa o yıllarda girdi.
Tabii tabii o, o yıllarda geldi. Evet.
Aynen öyle. Ondan itibaren sadece devletten alınan paralarla devam edilmesi ve hiç sponsor bulunmaması e, gerçekten e, yani sıkıntı var.
Demek ki hala özerk, özerk olamamışız yani.
Evet, kendilerince olamamışlar.
Evet.
Güzel bir konuydu. Güzel bir konuya değindiğimizi düşünüyorum. Ee, burada sponsorlarla ilgili bir konumuzdu bu. Ee, burada kapanış yapalım. Uzatmayalım daha fazla. Başka bir bölümde başka şey, başka branşları devam edeceğiz.